Meteoroloji tarafından yapılan meteorolojik bilgilendirmeye göre Kurban Bayramı boyunca kentte sıcak hava etkili olacak. Meteoroloji dördüncü Bölge Müdürlüğü'ne göre bölgede beş Haziran iki bin yirmi beş Perşembe günü saat on sekizden itibaren bölgenin batı kesimlerinden başlayarak sıcaklıkların artacağı, on Haziran iki bin yirmi beş Salı günü saat sıfır sıfıra kadar etkisini sürdüreceği açıklandı. Kurban Bayramı'nda Muğla ve Ege bölgesi genelinde hava sıcaklıkları artacak. Meteoroloji tarafından yapılan açıklamada hava durumu ile ilgili şu bilgilere yer verildi. Meteoroloji dördüncü Bölge Müdürlüğümüzden alınan bilgide bölgemizin Antalya, Muğla, Isparta ve Burdur dört Haziran iki bin yirmi beş Çarşamba gününden itibaren batı kesimlerden başlayarak yağışsız ve sıcak havanın etkisine girmesi tahmin edilmektedir. Mevsim normalleri civarında seyreden hava sıcaklıklarının Çarşamba günü dört Haziran iki bin yirmi beş artarak bayram süresince mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi beklenmektedir.